Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ben biraz kasıldım. Benim kasıldığım ödülleri alacağız birlikte. Önce günlük bir tane ödül var. Savaş direkt beş seviye oluyor. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Bir de ben biraz kupa kastım. Yeni etkinliğimiz elmas kapmaca açıldı. Sonra üç yüz elli krediyle Jessie açılıyor. Sonra bir de Poco geliyor şimdi. Ben buraları ezberledim yani. Sonra başka kim geliyordu? Jackie. Tamam, Jackie geliyor. Şimdi takım etkinlikleri açılıyor arkadaşlar. Şimdi de sezonluk görevler alıyoruz. Ve özel etkinlikler. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte büyük oyun oynayacağız. Şunları da alalım.
Rare.
Ender. Zaten bir şey çıkmaz. bin altı çok iyi. Süper Ender.
Super rare.
Kötü. Süper Ender kötü kötü. Bana destansı çıkmıştı.
Rare.
Yan hesabımdan da efsanevi çıkmıştı.
Epic.
O efsaneviden de Mandy çıkmıştı. Hatta size Mandy'yi göstereyim hemen. Nerede bu Mandy mandı? Evet. Yan hesabımdan da bu çıkmıştı. Yan hesabımda bayağı karakter vardır. Şimdi sizinle birlikte boss savaşını oynayacağız. Ama boss savaşında uzak mesafede bir karakter almak mantıklı. Biz Daryl'ı mı alsak veya yakın mesafeli hadi Buzz'ı alalım.
Splashdown!
Arka ve aksesuarlar açıldı.
Only a fool messes with my pool.
Almak istemiyorum. Aksesuar filan. Sonra arkadaşlar şimdi boss savaşına giriyoruz.
Time to make a splash.
Burada amacımız boss'u yok etmek. Ama üç kişi de aynı anda ölürse hepimiz kaybediyoruz. Üç kişinin aynı anda ölmemesi lazım.
I thirst for aid.
Şu an zorluk normal.
Stupid suit.
Normal zorlukta bir boss'u yenmeye çalışıyoruz. Bir de e, o biz onun ultisi e, Richard yani e, şey ben öldüm ya, eğer takım arkadaşımız ölmüşse kaybediyoruz arkadaşlar.
Dynamite! Blow my own whistle. I was a trombone player.
Şu an herkes ölmesin. on saniyede yanırlarsa ben coşacağım. Ben ya da takım arkadaşlarıma yardımcı olmak için yandan gelen robotları yok edeyim de.
Ama ultimi onları kullanmam ona göre. Yani ultimi o robotu kullanmam. Bakın şimdi eğer o şey açarsa, roket atmaya çalışırsa ben ultimi kullanıp her saniyede birden e, e, onun roket atmasını durdurabiliyorum.
Certified lifesaver!
Roket at, atma veya vazgeçtim.
Feel the brody.
Böyle yapabiliyorum da. Fark ettim, onun ultisi otomatik doluyor. Yani o ultisi direkt doluyor adamın.
First aid Eaglery!
Arkadaşlar işte böyle oynanıyor bu oyun. Ama ben uzak mesafeli güzel karakter yok ki.
I blame the soup.
Var bir de Jessie'yi test edeceğiz. Jessie güzel karakter de Poco güzel değil valla. Eğer e, Edgar da ölürse e, ve Max de ölürse e, biz kaybediyoruz.
No one drowns when I'm around. Splash down!
Mesela takım arkadaşın yok edildi ya.
I'm gonna have to you up.
Eğer biz de yok edilirsek oyun bitiyor. Ve arkadaşlar görevleri tamamlıyoruz. Ama arkadaşlar ben sadece gizemli ile efsanevi isterim, o kadar. Bir de dört yüz kupaya ulaşmayı istiyorum. dört yüz kupaya ulaşacağım.
Yes! Time to get constructive.
Tam boss savaşından bu kadar. Bir de yeni etkinliğimiz şey o.
Resuscitation is my vocation.
Dur bir dakika.
Obey the rules.
Arkadaşlar şunun seviyesini arttırayım. Eşyalar açıldı. Tam gereksiz. Tam ücretsiz. Hız gerekmiyor. Hız gereksiz. Sağlık. Hasar. Hmm, kalkan mı? Hasar mı? Bir düşüneyim. Zaten baz. Zaten baz güçlü. İyi vuruyor. O kalkan veya can lazım. Görüş açısı önemli değil. Veya aksesuara da şarjına da gerekiyor. Bunlardan birisi. Hadi. Sizin kalbiniz için canı se- kalbi seçiyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Ve yeni oyunumuza girelim önce. Bomba kanyonu diyor. Bombalar patlıyor. Evet. Oyuna giriyoruz. Müzelli müzelli, güzelli güzelli. Baz geliyor.
Time to make a splash.
Ve düşmanın kasasını patlattım. Biliyorum, yan hesabımda bunu yapmıştım.
Don't be salty. Take a shower.
Zaten yıllardır yapıyorum da yan hesap.
Felony! I just wanted to help.
Tik beni öldürdü. Kim öldürdü? Colt öldürdü. Yan, e, yan tarafta yazıyor.
Another day, diving, another life delinquents.
Size göre sol veya sağ olabilir. Bana göre sağ taraf.
Don't mess with the whip.
Da e, Colt'un öldürdüğü yer. Ve bir daha öldürelim.
I blame the suit.
Arkadaşlar, rakip de bizim kaleye gitmiyor.
I thirst for aid.
Kendi kalelerini korumaya çalışarak kazanılmıyor.
I rule this pool.
Bir de Buzz sadece rakipleri böyle yapmıyor.
That's a felony.
Kendisi duvara da böyle yapıyor. Ama böyle yapmak zayıf bir şey. Çünkü eğer böyle yaparsan rakip sersemlemez ve kötü.
Another day, another life saved.
Rakip sersemlemez. Tik dibime ne geliyor? Ne geliyor? Uzaklaşmam lazım buradan. Tik umurumda değilsin. Umurumda değilsin. Sen beni öldürene kadar yıllar geçer. Tabii ultin gelmezse.
I thirst for aid.
Ultisi çok güçlüdür Tik'in. Bir de şuradan günlük hediyelerden yanlışlıkla çıktım. Günlük hediyelerden şu yirmi beş güç puanını alalım. Artık işe yaramıyor zaten. İşe yaramıyor zaten. Bilmemiş gibi de davranmıyorum. Oyunu gayet iyi biliyorum. Görevleri yapacağız. Ee, bu kadar Brawl Pass'ı özeller paralı. Bakın isterseniz. Bu kadar para veremem ben. Şimdi en kolay görev hangisi? on beş düşman yok et. Yeni etkinliğimiz elmas kapmaca. Çok kolay. Elmasları toplayacağız. O kadar. Adamları yok edeceğiz. Adamlara elmasları vermeyeceğiz. Elmas kapmacayı oynayacağız.
No one drowns when I'm around.
Bu kadar kolay. Şimdi arkadaşlar bu elmasları topluyoruz. Tik elmas toplamaya gelmiş ya.
You just wouldn't listen.
Gel gel.
Stupid suit.
Küçük. Vay sekiz bit. Sen sekiz tane yavru doğurdun yok mu?
I just wanted to help.
<laughs> sekiz bit.
Ready for duty.
Arkadaşlar şimdi biraz Burak zamanı. At.
First aid Fury.
Gel. Yok abim.
I was a trombone player.
Sen abim abim abim. Ama ben belediye savaşlarını istiyorum.
I die, people stay alive.
Bir de ben de Sonraki bölümde kendi ee, bir sonraki Brawl Stars oyna.
Coming dynamite!
Tek buraya saklanıyor musun?
That's a felony!
Gerçekten. Tamam. Ya Ems yardım et. Ems sıfır elmasın var, saklanıyor.
Stand back! Trained professional here!
Şurada saklanıyor. Bir şey yaptığı yok. Ah yeni duydum beni. Saklan.
That's my whistle!
Tomar yedi. Tomar sıfır yedi.
I thirst for aim.
Sen bir tane YouTuber'sın da Tomar yedi yüz elli üç. sıfır Tomar'ın sıfır yedi. Ne alaka? Benim espri anlayışım. Gel gel. Yarım saattir sen ne yapıyorsun orada?
Leave them aside!
Yarım saattir şu artist hareketlerle ne yapıyorsunuz? Ve hala.
Stand back!
Not to blow my own whistle, but I'm
Trained professional here!
Ve
awesome.
Splashdown!
arkadaşlar bir de bazen takılı kalabiliyor.
Another day, another life saved.
Oh be, bir sürü görev tamamlandı. Hadi sizin şansınıza. İyi. Tam benim şansımı açsaydım ya. Aa. Aa. Arkadaşlar şuradan bir bakalım. Nasıl? İkiden sonra kendi istediğimizi açacağız. Bakın arkadaşlar. Ben ücretsiz Ender Savaşçı. Sonra ee, Griff.
Cash only!
Bir de on beş günün sonunda şöyle bir seçenek var. Griff mi Edgar mı? Arkadaşlar sizin e, bence Edgar'ı seçelim. Ama yor-, yorumlarda ne dersiniz?
Still friends.
Yorum atmazsanız da kendim seçerim. Bu kadar basit. Bir de Poco'yu test etmedim.
Sweet sound of music.
Hadi Poco'yu yedi oyunumuz temizlikten bahsedelim. Poco güzel şarkılar çalar. Temizlikten bir şey anlar mı bilmiyorum ama neyse. Düşmanları yok et. Biz temizlik yapmaya geldik kardeş. Esprinin sırası değil.
Feel the power of music.
Düşmanları yok edeceğiz.
Whoa!
First takedown!
Ya Poco da çok kötüymüş.
Too bad, man.
Yeni bir düşman.
I'm bailing.
Oh! Ama ultisi iyi, ultisi iyi.
Let's get this party started.
Vuruşu da çok kötü. Ama vuruşu takım arkadaşlarımıza can veriyor.
Sweet sound.
Ben niye öldüm?
Double takedown!
Team takedown!
Bakın on bir bin canlı iken on iki on bir bin dokuz yüz yapıyor. Ne kadar mantıklı bir şey. Bir de normal vuruşu can vermiyor.
One takedown left!
Orada saklanıyor. Ben bir onu öldürecektim. Gerçekten. Of, görevler tamamlanıyor. Benim şansıma. Sizin şansınız daha iyiymiş. <laughs>
Time to go to work.
Ay, hemen açmak istemiyorum. Biraz sabırlı olalım. Şimdi arkadaşlar Jessie'yi test edelim.
Where will I put my friend?
Jessie güçlüdür. Jessie'yi de arka bahçemizde test edelim. Hani haritanın ismi arka bahçe ya. Futbol, futbol oyunun ismi. Ben de gülüyorum. Bir de Jessie'nin atışları adamdan adama sekiyor. Adamdan.
Build and brawl!
Adamdan sekiyor. Adamdan. Adamdan. Normal birisinden sekmiyor yani. Adamdan. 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 <laughs> Adamdan.
Build and brawl!
Arkadaşlar bir de şöyle taret koydu.
Say hello to my little friend.
Bakın taret herkesi öldürdü. Şu taret kalsın burada. Bakın bizim Jessie de taret koydu. Ve kazandık. Çok kolaydı. Gerçekten. Jesse'nin atışlarının sekmesi çok güzel.
Jess will fix it.
Savaş topu da vallahi çok işe yarar. Ben Jessie'yi sevdim. Arkadaşlar bir de biz bayağı savaşçı açtık vallahi.
Build and brawl!
Bakın sekti. Sekti. Ama sekince birisine vurunca e, bin altı yüz vurmuştu. bin altı yüz mü? O ne? O ne biçim bir hasar?
I love
Abi değil değil. Bakın şimdi. Taret koyduk bir tane. Jessie'nin tareti bakın. Adamlara ateş ediyor. Ediyor. Edecek birazdan. Yeni etmeye başladı. Oha. Bakın onları oyalayıverdi.
Jess will fix it.
Sonra arkadaşlar onları oyalayıverdim ya. Benim sayemde kazandı. Benim taretlerimi öldürürken onlar da onlar da
Time to get constructive.
onlar da ee, taretimle uğraştı. Ve yeni karakterimiz Jackie.
Time to go to work.
Ve sonra bir ender bir savaşçı açılıyor. Colt. Colt'u seçelim bence.
Time for trouble.
Colt iyidir.
Time for trouble.
Zaten Colt daha iyi. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Emz mi Bo mu?
Hmm, Bo mu Emz mi? E, Emz.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar karakterlerimizi test edip videoyu bitireceğiz.
Time to go to work.
Önce Jackie'yi test edelim.
Out of my way, jabroni!
Arkadaşlar bir sürü sekiz tane bit var. Bitliyorlar. Bit bit tavuk.
What the f was that?
Arkadaşlar bir de bu tank karakter hasar aldığında hasar aldığında ultisi doluyor.
I'll fix this situation.
Size bunu söylediğimi hatırlıyorum. sekiz bit kardeşler çok yavaş. Bana pas verdi adam. Maçı hemen bitirip videoyu bitirmek istiyorum şu an. Maç bitirip koltuğu test edip videoyu bitireceğim.
Let's go kick some.
Şimdi ulti bakayım yükseltsem ne güzel.
I'll stick it in your.
Hadi sekiz kardeş. Hadi sekiz kardeş. Hadi at videoyu hemen bitirmek istiyorum.
I'll fix this situation.
Victory!
Colt'u da test ediyoruz. Hadi Colt. Hadi Colt, videoyu hemen bitirmem lazım.
Let's go kick some.
Colt.
Brawn and beauty.
Colt, videoyu bitirmem lazım. Video çok uzun olacak. Yanlışlıkla savaş topuna girdim. Colt'la temizliğe gidecektim. Tüfekle herkesi temizlesin diye. Neyse.
Time for trouble.
Artık. Aa, düşündüm de Colt'u uzak mesafeli güzel bir karakterimiz oldu.
Watch it. You broke my guitar.
Colt'u Colt'u şeyde oynarız diyorum.
Let's
Aa, Adanalı Göktuğ. İzliyorsan selam Adanalı'dan.
Brawn and beauty.
Adana'dan selam.
This is too easy.
Her yeri dağıtıyoruz. Hadi. Hadi Adanalı Göktuğ. Adana'nın adına.
Victory!
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bin altın verdi. Hemen bir baz upgrade yapalım.
I thirst for aid.
Öyle videoyu bitireceğim. Yıldız güçleri de açılmış.
Another day, another life saved.
Öyle videoyu bitirelim. Bir de koltuğu güçlendirelim.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda ee, hoşça kalın. Bay bay.